Öğretmen Akademilerinin şehir ve kültür ayağı olan ikinci dönemin birinci dersine hepiniz hoş geldiniz. Doğadaki insan. Aslında e, çok zor anlatılacak şeyleri çok kolay anlatabilmek mümkün. Bugünkü misafirimiz de öyle bir şey. Bugünkü misafirimizi iki kelimeyle bütün Türkiye'nin bileceği şekilde herkes doğadaki insan olarak biliyor. Sayın Serdar KILIÇ, şehrimize hoş geldiniz.
Ama Sivas benim için ayrıdır. Dedelerim Kafkasya'dan gelmiş. Bir kısmı Şarkışla'ya yerleşmişler. Elmalı'da akrabalarım var. Maksutlu'da annem, Bozkurt köyünde akrabalarım var. Halam Sivas'ta yaşar. Ama biz Sivas'ın kültürünü, değerlerini çok iyi biliyoruz. Sizinle de burada olmak benim için özel bir şey tabii ki. Memnun oldum. Doğadaki İnsan programı ve ULAK programını yapmamdaki amaç tabiatla insanın, özellikle çocukların arasındaki kopmuş ilişkisi var, bağı var. Siz biliyoruz. Bakın, otuz yaşından daha büyük olanlar bunu daha iyi anlar. Çünkü onların tabiatla olan ilişkisi daha güçlüydü. Şimdi gençler biraz daha kopuk yaşadığı için dediğimi çok fazla algılayamayabilirler. Ben bu bağlamda bu kopuk bağın onarılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bir Covid hastalığı geldi biliyorsunuz. İki sene bizi kilitleri, bir sene daha olsaydı eski yöntemlerle, eski usullerle yine buğdayın hikayesini bilecektik. Harmanda ne olduğunu, ya da harmana gitmeden önce ambarda durduktan sonraki çıkarılıp serpiştirildiğini, sonra ekinlerin bir boy verdiğini, ekinler boy verince canlıların çıktığını, ekinler biçme zamanına geldikçe nasıl biçildiğini hikayesini, harmana götürülüşünü, atları, öküzleri, düvenini, değirmenini, her şeyini biliriz. Bunun hikayesini bilmek insanı toprağa bağlar. Aslında benim de amacım ulak. Zaten biliyorsunuz haberci demek, devletin en güvenilir habercisi demek. Peyk de öyle. Biz ulağı o sebeple isim olarak koyduk. Biz de yurt dışından yine e, bulduğumuz bu, bu unsurları, bu gibi unsurları, tabiatta yaşayan insanın kültürel değerlerini alıp getirip insanımızla gösterelim, buluşturalım istedik.
Memleketimdekini de götürüp orada paylaşıyorum. Bizde karamık bitkisi vardır bilirsiniz.
Evet. Neydi?
Karamık. Karamık, Patagonya'yı biliyorsunuz nerede olduğunu.
Evet.
Şili ile Arjantin bölgesinde, Güney Amerika'da, aşağıda. Patagonya'da Şalten diye bir kasaba var. Şalten'in de küçük bir yerleşim yeri var. İsmi Kalafati. Kalafati Karamık demek.
Allah Allah.
Ya o insanlar onun marmelatını ve dondurmada kullanarak bir takım malzemelerini yapıyorlar. Ben de onlara süpürge yapmayı öğrettim.
Aynı karanlık değil mi?
Aynı aynı. Süpürge yapmayı öğrettim. Onlar şimdi götürdüğüm yerde e, çalı süpürgesiyle ahırlarını süpürüyorlar.
Ya.
<laughs> Ben de İstanbul'daki dondurmacıyı onların yaptığı şeyi götürdüm. Yani ulak öyle bir şey, anladınız mı?
Evet.
Bilgi taşır. Arı nasıl çiçeğe konar, onun özünden bir şey alır getirir balına, peteğin içerisine doldurursa, bilgi de öyle bir şey. Dolaştıkça gezerek yoğrulan bir şey, anlatılan bir şey. E, bu sebeple biz ulağı çektik. E, şu ana kadar üç yüz altmış beş tane belgesel çekmişiz. on beş sene içerisinde. Bu az değil. E, bir gezerek öğrenmek kadar güzel bir şey yok.
Yok.
Az önce dikkatimi çekti, bir e, öğretmeniniz vardı.
Her gün bir tane.
Uygulamalı derslere giren. Bir meslek lisesinden. Neyse, aşağıda birine denk geldim. Üründen de hiç fark etmez nereden olduğu. Çocuklarıyla çok güzel iletişim içindeydi, öğrencileriyle. Sonra sonra çocuklara sordum, öğretmen o bizim babamız dedi. Tamam mı? Uygulamalı dersler insana daha çok duygu getirir, duygu yükler. Bilgiyi her yerden alabiliriz. İçinde duygu yoksa bilgi sığdır, hiçbir şeydir. Ben de ilkokul birinci sınıftan Sarıkamış'ta başlamıştım bin dokuz yüz yetmiş beş senesinde ilkokula. Babam dokuzuncu tümende görev yapıyordu. Oradan Halil öğretmeni hala hatırlarım. bin dokuz yüz yetmiş beş.
kırk dokuz sene.
Ama daha sonrakileri hatırlamıyorum. <laughs> Hayır, ilkokuldaki o öğretmen haricindeki diğerlerini hatırlamıyorum. Çünkü duygu, duygularım o kadar dokunamamışlar. Bu öğretmen okuldan çıkar, ak saçlıydı. Tertemiz kıyafetlerini giyer, her gün gelirdi okula. Çocuklarla tek tek ilgilenirdi. Biliyorduk ki arısı var, hayvanları var, bağı var, tarlası var. Orada da çalışır. Ve dingin, sakin bir şekilde o duygularla gelir çocuklara bir şey öğretir, müfredatı anlatmaya çalışır. Bu çok özel bir şey. Bir çocuğa bir şey öğretirken duygu bilgiden daha yeğdir. Bunu atlamamak lazım. Öğretmen için en kıymetli ve çocuk için de en değerli şey budur. Araya başka bir şey koymamak lazım. Yaptığımız işi severek yaparsak zaten onun sonucu muhteşem oluyor.
Güzel olur.
Sizler Sivaslı mısınız çoğunuz?
Ben Bozkurtluyum bu arada Serdar Bey.
Ben Yürü. Siz öyle mi?
Aynı köydeniz. Bozkurtluyum ben.
Vallahi.
Evet. <laughs>
Bozkurtlar hep uzun oluyor herhalde. <laughs>
Ben de Kafkas kökenliyim.
Yeni programımız bahsetmiştiniz eğer mümkünse ne zaman başlayacak Serdar Hocam?
Beş bölüm çektik. Yakında inşallah Ocak ayında başlar. Ulak Doğa Günlüğü diye T R T belgeselde.
Türkiye kısmı çekiyor.
Türkiye kısmını çekiyoruz. Değirmen yapayım diye yola çıktım. Henüz değirmene başlayamadım, izinler alamadım. <laughs> Değirmenin bütün fizikle, kimyayla, biyolojiyle bağlantısı var biliyorsunuz.
Ve insanları ve diğer canlıları birbirine bağlayan bir şey. Değirmen özel bir şey. Onun taşı bile ayrı. Suyun gücünü öyle kullanmak fizik kuralı biliyorsunuz. Çocuğa fiziği öğretirken öyle göstermek iyi bir şey. Ben şimdi ODTÜ'de öğrencilik yaptım. Ben jeoloji, fen eğitimi okudum. İki tane yüksek lisans yapmıştım. Öğrencilik yıllarımda ODTÜ Can Kurtarma ve İlk Yardım Topluluğu kurmuştuk, OCİT. O topluluğu ben alıp sürekli dağlara götürüyordum. Oğlum dağda ne işimiz var oğlum? Şehirde arkadaş oluruz ama dağda birbirimize bağlanırız. Daha iyi ilişki kurarız. Yapacağımız işler daha başarılı. Sonucunu öyle gördük. O OCİT hala devam ediyor şimdi. Orada bir anekdot paylaşacağım. Cehennemdere Kanyonu'na gitmiştik Tarsus'ta. Kanyon çok yüksek. Yüksekliğin ne kadar olduğunu bilmiyorum. Bilmiyoruz. Fizikçi, fizik okuyan var, jeoloji okuyan var, işte kimya okuyan var. Aşağı ip mi salıp öğreneceğiz? Hayır oğlum dedim. Serbest atış formülü var, serbest düşüş. bir bölü iki G T kare.
Taşı bırakın. Taşı bırakın.
Taşı bırakalım, süre ölçelim.
Sadece bir saat.
Değdiği zaman ses, ses hızını da hesaplamak gerekir ama o ufak tefek metreleri düzeltebiliriz.
Beşte.
Attık böyle, yedi saniye uçuyor. bir bölü iki G yer çekimi ivmesi on, T yedinin karesi.
Beşte kare Beşte kare diye.
Beş dakikada bitiyor.
Ben de fizikçiyim bu arada.
Tamam. <laughs> Hocam formülleri doğada öğretin çocuklara. <laughs> Hiçbirini hatırlamıyoruz.
İnan aynısını, aynısını yapıyoruz Serdar Hocam.
<laughs> Yapıyor musun?
Eğer arzu ederseniz, gelirseniz dört bin dört TÜBİTAK etkinliğimiz var.
Tamam. Çok güzel.
Doğa, Doğa ve Bilim Okulları.
Bravo. Tamam.
Eğer gelirseniz bizi mutlu edersiniz.
İnşallah. Çocuklara dışarıda ağaç evi yapmayı, barınak yapmayı öğretin. İçinde bütün fizik kuralları var.
Hobi bahçesi içerisinde bir planım var. Ee, Serdar Hocam.
Yaz kampları yapın okullarda.
Hobi bahçesi içerisinde fiziğin e, küçük böyle şeyleri kullanmak. Yani e, momentumdan tutun da e, enerjinin dönüşümüne kadar hobi bahçesi içerisinde. Çünkü artık gençler hobi bahçesinde yetişiyor. Orada büyüyorlar Ma- maalesef. Orada bari fiziği kullanalım, geliştirelim diye oraya doğru bir projemiz.
Valilikle görüşün, belediyeyle görüşün, size yer tahsis etsinler. Oraya yeni bir, hayal ettiğiniz bir yeni kent kurun. Kent. Yani Azerbaycan'da kent köy der. Yeni bir kent kurun,
Hocalara gel.
Evet.
kurun ama geçmişteki gibi değil. Bakın köy enstitüsü şimdi çalışmaz. Değişime ayak uyduracak bir köy kurulması.
Günün koşullarına göre.
Ama bağı da tabiatla kopmamış olur. Onu kurun, o modeli bütün okullarla Sivas'ta bunu başlatabilirsiniz. Ben destek veririm size.
Eko okullar olarak Serdar Hocam inşallah.
Abici bunun belgeselini çekin.
Evet, eko okul olarak başlayacağız.
Bunun almanağını tutun. Herkes kendi bilgisini toparlasın, getirsin. Kadir Pürlü var.
Evet.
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 Kadir Bey, bir gün bir makinistle konuşuyorum.
Kültür.
Yaşı da var bayağı. Ya dedi Kadir Bey benim öğretmenimdi. Bize çok güzel ödevler verdi. Ne dedim? Dedelerimizin, babaannelerimizin kadim kültürlerini getirip bana yazacaksınız diyormuş. Şimdi onları derliyor.
Bu muazzam bir şey. Bunlar unutulacak.
Öğretmen akademilerine davet ettik, geliyor.
Geri döndüğümüzde bilemeyeceğiz.
Öğretmen akademilerinde inşallah talep de var.
O yüzden Sivas, Sivas'ın çok ayrı bir şeyi var. Böyle bunu yapabilirsiniz. Herkesin bir vebali var bu yaşadığı yere. Her canlının, insan da dahil.
Sorumluluğu var.
Tabii.
Sorumluluğu var. Yaşadığı yerin sorumluluk duygusu var.
Tabii tabii. Öyle.
Su değirmeni mi yapacaksınız yeni programı? Su değirmeni. Osman Bakanım sizi götürür. Yeni açıldı. Şu anda gittiniz mi?
Gittim gittim.
Ha, orası suyla çalışıyor. Açıldı şu anda aktif.
Suyla çalışıyor. Böyle biraz göstermelik olmuş ama biz gerçeği de
Evet, biraz yani fikir versin diye söyledim.
yine de orayı canlandırmaya çalışıyor.
Evet.
Turizm açısından baktı. Gelen turist onu anlamaz zaten. O da onu anlayacağı bilgiler yapmış oraya. Ama bir köylüyü götürsen ya, bilir.
Bilir. Un, un, öğüt, un öğütülüyor çünkü.
Değirmen sıraları bekleyen bilir. Neyse, sorularınız varsa bakın bana soru sorun.
Pazar günü değirmene gideceğiz biz. Pazar günü biz değirmene gideceğiz. Zeyrek büyütmek için.
Zeynep, çok güzel.
Sarek. Yani isterseniz size kargolayabilirim.
Kızlarını da götür. Üç kızı varmış ne güzel.
Aynen.
Kızlarını da götür.
İnşallah bakalım.
Ee, sorun.
Serdar Hocam yurt, yurt dışı programlarınızda devam ediyor mu? Sadece Türkiye çekimleri.
Şu an hiç yurt dışı durdu. Şu ana kadar doksan sekiz tane ülke gezdim. Ama hepsi belgesel için değildi. Ee, belgesel için on bir ülke gezdim. Onun haricinde hep kendim imkanlarımı, dağlara gittim, işte coğrafyalarını, orada yaşayan insanları tanımaya, anlamaya çalıştım.
Çok iyi geziyorsun.
Ve şimdi bakın gezerek bir şey öğrenirseniz bilgiler bağlanıyor birbirine. Az önceki Kalafate ile Karamuk gibi. Ondan sonra bunlar bağlandıkça da güzel tadından yenmiyor, güzelleşiyor. Okulu, okunulan bilgi çok bağlanmıyor. İnsan oturup okuyarak öğrendiklerinin yüzde onunu aklında tutabiliyormuş. Eğitim teoremeni böyle diyor.
Biraz duygu yüklü bir soru olacak ama Hacettepe Biyoloji mezunuyum. doksan altı, doksan altı mezunuyum.
Hacettepe biyoloji. Benim oğlan da şimdi biyoloji okuyor. Los Angeles'ta çok iyi bir üniversitede. Liseyi de orada bitirdi. Biyoloji okuyacağım. Şimdi biyoloji, bayağı engineering'e gideceğim. Biyoloji mühendisliği.
sekiz sene Almanya'da görev yaptım.
Mükemmel.
Avrupa'nın her tarafını gezdim.
Bak çok çok kıymetli. Evet.
Avrupa'nın hemen çoğu ülkelerini gezdim. Kendi arabamla gezdim. Doğasına. Saatleri çıktık. Fransa'ya gittik, İsviçre'ye gittik. Polonya taraflarına gittik. Size sadece şunu soracağım biyolog olarak Serdar Hocam.
Tamam.
Doğa, Serdar Hocam doğanın yerine geçse Serdar Hocam'ı nasıl görür yani? Ne, ne, ne bulmuştur Serdar Hocam'da doğa?
Ee, ben çocukken ona, ona ait olduğunu hissettim. Sadece.
Sevgiyi bulmuştum.
Ee, zaten sevgisiz bir şey olmaz.
Sevgi. İşte sevgiyi bulmuştum.
Tabiata fidan dikmek yerine çocuk dikersiniz, tabiat daha çok korunur. Çünkü onda bir bağ olur. Sevmediğiniz şeyi koruyamazsınız. Şu anılarla sevmeye başlarsınız onu. Hikayelerle. İçinde hikaye olması lazım. Bizde sözel kültür çok gelişmiştir. Çünkü hareketli bir toplumuz. Yazılacak bir zaman mı?
Ya doğa sizi çok seviyor yani o zaman.
Doğa öyle, ben de onu çok seviyorum. Tabiatı. Yaşadığımız gezegen muhteşem bir gezegen. İçinde tabiat unsurları var. Biz de böyle içimize de bu yüklenmiş. Mecburuz yani.
Ben şeyi soracaktım. Hocam da oradan biraz giriş yaptı ama çocuklarınızdan bahsediyorsunuz. Belgesellerde, konuşmalarda oğluma öğretiyorum falan diyorsunuz da bazı şeylerde gördüm ben bölümlerde. Çocuklarınızı dahil edecek misiniz? Onlar da sizin peşinizden yürüyecek mi diye soracaktım ama biyoloji okuyormuş herhalde.
Tibet, Tibet devam ediyor aynı yoldan.
Hmm.
Ee, onu en son Kaçkar Dağları'na on sekiz yaşındayken uzun yürüyüşe götürdüm. Her gün on iki saat yürütüyordum sırtına çanta. on iki saat canı çıkıyordu, gık demiyordu.
Kızılbele çıktı bizde kaç abi.
Şimdi orada şeyi keşfettim. Ee, çocukken beni gözlemlemesi ve e, armut dibine düşermiş zaten. Bunları hissetmesi, tabii ama şehirde ben oğlumla öyle bir ilişkim olmadığı için onu keşfedemez.
Dedenizden gördünüz çoğu şeyleri. Evet.
Al çocuğunu zor koşullarda beraber bir zaman geçir, o zaman ikinci ilişkisi daha farklı olacak.
O da sizden görecek. Tabii. O gelecek mi? Çıkacak mı sizin gibi belgeseller yapar mı?
Belgesel yapmaz.
Veya yapmaz.
Sevmiyor ekran önünde olmayı. Fakat o bilim insanı olmak istiyor. E, tabiata ve insanlara faydalı şeyler yapmak istiyor. Çok büyük şeyler yapmak istiyor. Yapsın. Kafası çok farklı çalışıyor bunda. Hem çok temiz kalpli. Böyle dışarıda herhangi kötü bir şeyle buluşmadı bile şimdiye kadar. Bundan sonra da buluşmaz zaten inşallah.
Ben eşimin selamını getirdim size.
Aleykümselam. Size selam söyleyin.
Ee, Erdem Öztürk. Ee, sizi hiç sevmediğini söyledi kendisi.
Erdem Bey'e.
Çok kıskanıyormuş.
Neyi söyledin? Ha.
Sizi sevmiyorum.
Kıskanıyor. Bütün bölümlerinizi izliyor ama hiç sevmiyor.
Belki ona ben de onu sevmedim hiç. <laughs>
Hiç sevmiyor ama sizi. Çok selam var. Bizi sevmiyor.
Benden de Erdem'e selam olsun. Erdem Bey.
Serdar Hocam, e, bitmedi, bittiyse bir de ben bir şey söyleyeceğim size.
Tabii ki.
Benimki bir soru değil, bir e, sizden bir istek naçizane. Şimdi siz bu şehrin e, mümtaz şahsiyetlerinden birisiniz. Sivas'ın adını e, duyurdunuz. Bundan çok mutluyuz. Sizden isteğim, ricam şu benim. E, Sivas çok kadim bir şehir. Yani bahsedildiğinden öte bir şehir. Bundan yedi yüz elli yıl önce Sivas dünyanın en büyük on şehrinden biri. Sivas'ta ve Konya'da toplanan vergi İngiltere ve Fransa devletinde toplanandan fazla. Dolayısıyla belki o görkemli günlere gelmemiz kolay değil ama yine de sizin de hani bu şehri tekrar gündeme getirecek, getirme konusunda yapılacaklar vardır. Bunu size tekrar hatırlatıyorum. Bir de Reşat, evet, Reşat Sitrik'le birlikte farklı bir konseptle birlikte bir şey yapabilir misiniz acaba?
Ben de elimden geleni yapacağım bunun için, merak etmeyin inşallah. Reşat'ın e, yani onunla biraz kafa yapılarımız çok
Kulvar, kulvarlar farklı.
örtüşmeyebilir. E, kullanımlar aslında ikisi de o da doğada program yapıyor, izleniyor da. Fakat benim felsefemle onunki farklı. Reşat iyi tanıyorum ben. Reşat iyi çocuk. Farklı. E, yapılabilir tabii ki. Ama ben tek başıma anlatırım, merak etme.
Tamam. Teşekkür ederim.
Evet. Ya ben yeniden dünyaya gelsem Serdar KILIÇ olamam. Çünkü yine aynı yerde doğmam, aynı şekilde baba anneye sahip olmam, aynı zamanda o dilimde gezmem gerekir. Bitti o iş. O su aktı gitti orada yani.
Kangal köpeğini duruyor mu?
Kardeş onların ömürleri on sene, on beş sene öldürüyor.
Yok, yavruları hani emekler onu diyeceğim.
<laughs> Ya orada enikleri duruyor he. Duruyor.
Serdar Hocam, burada öğretmenlerimiz de varken e, acaba öğrencilerimize neyi aktarsak da onlara daha iyi ulaşabiliriz? Bir öneriniz var mıdır? Bunu sormak istiyorum.
Bir yöntem.
Bir yönteminiz.
Ben e, dersini dinlemeyi sevmediğim öğretmenin dersine girmekten girmek istemezdim. E, bana dokunamadığı için diyeyim size. Yoksa ders niye sevilmesin? Ders sevdirme öğretmene bağlı bir şey. O gün derse girmediğim zaman akşama babam benden önce öğrenmiş olur derse girmediğim eve gelir. Beni cezalandırırdı. Okuldaki öğretmenler çok ilgili olduğu için böyle oldu. Nerede olduğumuzu dahi adım attığımız her şeyi bilirler. Şimdi biz koptuk onlardan. Çocuğun nereye gittiğini, ne içtiğini, ne yediğini dahi bilmiyoruz. Bildiğim her şeyi öğretmen olsam çocukla paylaşırım. Her doğru şeyi. Yemek kültürü de dahil. Kapalı bir paketin içinde bir şey yiyorsa onun içeriğine bakar, onunla konuşur, tartışır. Bunları bile söyleyebilirdim. Bir örnek olsun diye söylüyorum size. Ona güzel tavsiyelerde bulunurdum. Hatta beraber yapabileceğimiz yaz tatili programlarını beraber yapardık gibi. Köyleri varsa dedelerinin köylerine gitmesi, oradan da onlara ödev ve görev vererek öğretmen olarak size dersle bağlantılı şeyler çıkarmanızı isteyebilirdim. Öğretmen olsaydı. Çok önemli bir şey. Amerikalıların Adventure School'u var biliyorsunuz, ya yaz kampları, macera kampları. Bizim Adventure School'larımız köylerimizde. İçinde duygu dolu, bir de üstelik para vermeden gittiğimiz. Hikaye dolu, masal dolu, bir sürü değer olan. Bunları yok ettik. Şimdi yeniden köy kuralım ama işte köy kentler, bilmem neler olmaz. Biz e, tabiat kültürü zengin bir toplumuz. Öze, özünüze yakşı bakın. Öz çekirdek demek, çekirdek içinde her şeyi barındıran demek. Take care İngilizce kendine dikkat et demek. Kendine iyi bak demek. Kendine iyi bak diyorsa bir adam gavur ağzıyla konuşuyor. Özüne yakşı bak diyeceksin. Daha zengin değil mi?
Kesinlikle.
Evet.
Çekirdeğine, kromozomlarına bak.
Ben naçizane şunu yapmaya çalışıyorum. Branşım tarih ama her hafta bizim kulübümüzde bahsetmiştim. Doğa faaliyetine gidiyoruz hocamla birlikte, Yusuf hocamla birlikte. Senede e, İki veya üç sınıfı mutlaka Eğribucak, Emirhan Kayalıklar, öğrencilerin birazcık daha gidebileceği rahat parkurlara götürüyorum. Sırt çantasını taşıttırıp kahvaltısını, yiyeceğini, çayımı da ben alıyorum. Orada ikram ederek doğaya adapte etmeye çalışıyoruz. Yani her şeyi tarih öğretmekle olmuyor. Doğaya adapte etmeye çalışıyoruz.
Serdar Bey, ben şöyle bir şey okumuştum. En az e, hayvanlar kadar insan olabilsek diye böyle aklımda kalmıştı. Herhalde bunu e, çocuklarımıza, önce kendi çocuğumuza, sonra öğrencilerimize öğretebilirsek, yani insan olmayı, doğada insan olmayı öğretebilmek, e, bu evet,
İnsanın, evet, çok doğru bir şey değindiniz tabii. İnsanın özünde e, tabiata aitlik vardır. Tabiatta mertlik vardır.
kesinlikle.
Yani e, kimse, güçsüz adam zaten güçsüz canlı ayakta duramaz. Güçlü olmak için de mert olman lazım. Yani etraftaki unsurları iyi bertaraf etmen gerekir. Tabiat bunu öğrettiği için şimdiki gençler ondan uzak olduğu için bunu yaşıyor.
Evet.
Aslında insanın özü, yani hayvanın yeri ayrı, insanın yeri ayrı. İnsan da çok şerefli, namuslu bir e, canlıdır.
Yani o anlamda zaten.
Onu iade ettirmek lazım.
Yani orada şeydi, e, hayvanların doğaya bakışı, e, e, evet, evet, gibi, gibi.
Batılılar sanki hocam biraz. Yani Batılılar insanı hayvanla tanımlıyor. Nietzsche insan düpedüz hayvandır diyor. İşte Aristo insan konuşan hayvandır, yürüyen hayvan. Hayır. Hocam çok güzel söyledi. İnsan insandır yani. İnsanı hayvanla tanımlamak doğru bir yaklaşım değil.
Ben demek istediğim o değildi ama sonra konuşuruz onu.
<laughs>
Seninkini anladım ben şimdi.
Evet, evet.
Evet. Onlar kadar doğaya saygı duyabilsek.
Siz de ayrı bir şey söylediniz ama güzel söylediniz.
Evet. <laughs>
Vallahi. Ya aranızda olmak çok güzel bir şey. Ee, ben Sivas'a yine ayrı geleceğim inşallah. O zaman daha çok bir arada oluruz. Belki de proje, program yapalım. Valilikle beraber, beraber bir çalıştay yapalım.
Evet.
Çok iyi olur Serdar abi.
Yok.
Çalıştay yapalım.
Yani etrafında gezecektik sizinle, evet.
Herkes fikrini söylesin. Okulda elçi çocuklar seçelim. Öğrenciler. Onlar okulu yönlendirsinler. Okullar içerisinde bakın sporcu çıkaramıyoruz. Ya okulun içinde kendi olimpiyatlarımızı yapalım. Kendi kültürümüze uygun olimpiyat. Herkes sporcu olmayabilir. Ama herkes sporun içinde yer alabilir. Herkesin ayrı görevi olabilir. Bunu sevdirelim. Kendi olimpiyatlarımızı kurgulayalım. Ben de onun yazılımı var. Tez olarak hazırlamıştım da o zaman Spor Bakanı sen daha bunlarla yol al dedi bana, böyle böyle yaptı. Daha sen yirmi iki yaşındasın falan. Yani yaşlı olacağını zannediyor her şeyi. Olmamıştı. Ama o duruyor için nokta kaldı. İnşallah bir gün biz oluruz da.
Projesini yazıp size göndereceğim.
Arkadaşlar çok memnun oldum sizle tanıştığıma.
Ayağınıza. Bir dakika.
Kolları ayrıldığı yerler bölünmüş oluyor. Dolayısıyla oralarda çok rahat yürüyüp geçebilirsiniz. Elinize bir sopa alıp diz boyunun üzerine geçen su sizi her zaman devirebilir. O yüzden yavaş yavaş küçük adımlarla adımlarla elinize bir sopa alıp e, yararak suyu gitmen lazım.
Çünkü ağırlık merkezini, ağırlık merkezini evet. Evet.
Sonrası rüzgar olayındaki sonrası mevzusu.
Gel gel ben çekiyorum gelin. <laughs>
Şöyle bir de Serdar hocamla bir aynı kadraja girelim.
Ama Serdar abili çekiyorum her zaman. Evet.
Geliyorum kardeşim.
Nasıl güzel? Vallahi bence güzel.
Çok iyi. Tutsana.
Sitelanın ne olduğunu bile bilmiyorduk ya. Sitelanın ne olduğunu.
Hocam.
Ben de size söyleyecektim.
Ayakkabı için açıkçası giyelim de.
<laughs> Ha, harika, tamam.
Sonrasında işimiz kolay.
Çalışıyor aynı zamanda, çekiyorum herhalde. Kayıt devam ediyor değil mi? Evet evet devam ediyor.
Ama su bence soğuk su soğuk mu hocam?
Dediğin doğru.
Az Evet.
Dediğin doğru ama
Gerçekten yani.
bunları insan yapıyorsun.
Evet. Aynen.
Aslında köyden uzakta duracaksın, oraya geri geleceksin.
Aralıklar. Bana az önce diyorlar ki doğa yürüyüşü yapacağız ya e, akademiden sonra. Rota belli mi diyor. Dedim ki yani Serdar abi şöyle bir baksın rota oluşturuluyor der diyor.
Aynen, coğrafya kendini gösteriyor zaten orada.
Soruyorlar yani. Ya baktığın zaman rota besbelli. Hani ben coğrafya öğretmeni olarak
Şimdi herkes sistemli çalışmaya, şehirdeki, şehirde şöyle bir düzen var.
evet.
E, belli bir sistem var. Onun dışına çıktığın zaman kuralları bozuyorsun.
Evet. Aynen.
Tabiatta bir sistem farklı çalışıyor.
Evet.
Doğaçlama çalışıyor.
Evet.
Ve her, her şey birbiriyle bağlıdır ama değişkene de ayak uydurur.
Kesinlikle.
Şehirde öyle bir şey yok. Şehirde değişime ayak uydurmak diye bir şey yok.
Evet. Evet. Şehre çok çok adapte olunca şehre, buraya gelince sistem arıyor insan.
En büyük farkı o.
Yani nereden gideceğiz, nereden çıkacağız?
Tabii alışıyorlar. Çocuklar
Nereden geçiyorlar?
Yoldan.